Herkese bizden günaydın. Yağmurlu İzmir sabahında kasvetli bir havayla uyandık yine. Sağanak yağıyor. Damla Su. Günaydın annem. Günaydın aşkım. Şimdi Damla Su'ya daha kahvaltı hazırlamadım. Ama Çeçil'i verdim. Çeçili oynuyor. Oynuyor, yiyor. Nereye attın annem? Nasılsın annem? Dün şöyle bir şey oldu. Ee, bayağı bir dünkü videomuz izlenmiş mesela. Normalde yüz kişi izliyorsa üç yüz izlemiş ama hiçbiri abone olmamış. Ee, şöyle bir şey var. Belki hani bilmiyor olabilirsiniz. Ücretsiz abonelik sıkıntı değil. Abone olursanız destek için bize abone olmuş olursunuz ve daha sonraki videolarımızı e, geldiğinde bildirim almış olursunuz. Ha? Neden izlemediniz de? Neden abone olmadınız de? <laughs> Annem şimdi kalktık ya, bu Damla Su'nun yatalım mı hareketi. Şimdi kalktık aşkım, yemek yiyelim ondan sonra yatalım bir daha. Ee, şey yani e, izle, bayağı bir izlenmiş videomuz ama hiç kimse abone olmamış. Yine de teşekkür ederiz izlediğiniz için. Abone olursanız da abonelik hani ücretsiz. Ee, bilmeyenler için söylemiş olayım. Beğenirseniz de beğen butonuna basarsanız, yorumlara da bir kalp bırakırsanız Damla Su'yu desteklemiş olursunuz. Ben ne yaptım sabah e, kaç gibi kalktı Damla Su? sekiz, sekiz buçuk gibi kalktı. Ondan sonra Damla Su'ya bir tane e, bir iki tane bisküvi yedirdim. Daha kahvaltı, çünkü ben bunları çıkartıyorum. Ondan sonra e, soğuk diye bir iki saat bekletiyorum. Hemen yedirmiyorum. O arada Yamacın da yemeğini verdim. Yamaç da yemeğini yedi. Arkada ne yaptığını merak ediyor musunuz? Gidelim bir bakalım. Damla sen yemeğini ye aşkım. Dur bir peynir daha koyayım sana. Çeçili düşmüş. Ee, ben genelde sabahları burun çekiyorum. Neden diye sorarsınız. Sabah kalkar kalkmaz benim alerjik reaksiyonum var. Soğuk alerjisiymiş bu. Bakalım yamacımız ne yapıyor? Ben yemeğini verirken oynuyordu. Buradan havanın kapalı olduğu daha çok belli. Yamaç. Annem. Aşkım. Sen ne yapıyorsun annem burada? Annem. Kalbim. Sevgilim. Hayatım. Annesinin gülü. Annesinin kaymağı. Aşkım. Annem. Annem.
Yamaç. Yamaç. Anne. Anne. Nasılsın? Anne. Aşkım. Anneni mi bulduk yoksa biz ya? Hı? Anneni mi bulduk? Anneni mi bulduk? Şeni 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 şeni. Şeni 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 şeni. Şeni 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 şeni. Alo. Öyle arkadaşlar. Yamaç da böyle. Burada yemini koydum. Yemini şu orta yere koymak zorunda kaldım. Yem kabını yıkayacağım. Karıncalar basmış. Öyle arkadaşlar. Görüşürüz. Yine servise bindik. Sessiz bir şekilde video çektim. Arkadan seslendirme yapıyorum. Çünkü arkadaki çocuklar rahatsız olmasın diye. Damlasu'nun servisteki hallerini görün diye çektim bu şekilde. Gayet arkadaki çocuklar. Damlasu. <laughs> Evet, özel eğitime geldik arkadaşlar. Yine ders işlendiği için sessiz konuşuyorum. Damlasu. Hadi yürü bakalım annem. Hadi yürür müsün? Yürü bakalım. Aferin. Aferin sana. Hadi yürü. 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 Yürü.
Şey ya ya. dört, beş altı yaşlarında iki tane öğrenciyi alacağım da.
Aferin sana.
Alıyorlar. Ee, grup olarak alacağım ama şey diyorum böyle fiziksel aktivite gerektiren yaptırmak istiyorum onlara.
Hadi kızım.
Çünkü göz koordinasyonu böyle halka atmada falan çok zorlanıyorlar.
Yürü bakalım. Hadi. Yürü bakalım. Buradaki fizik tedavi merkezimizdeki şömineyi gördüm. Bağırma. Yürü. Sessiz ol. Sessiz ol. Sessiz ol. Sessiz ol. Hocamızı bekliyoruz şu anda Damla Su'yla. Değil mi Damla Su? Tamam. Aferin Damla Su'ya. Çok güzel yürüyor benim kızım. Aferin. Ne güzel yürüyorsun. <laughs> Aferin sana.
Teneffüs arasına çıktık. Babamız da arkadan gelmiş.
Merhaba arkadaşlar.
Damla suyu meyve suyunu içiriyor. Fizik tedavi gördü ilk. Şimdi ikinci bireysele girecek. Gamze Hoca'ya. Ondan sonra da Hatice Hoca'ya girecek. Değil mi Damla Su?
Az kaldı.
Şu meyve suyunu normalde kendimiz de sıkabiliriz de şu pipeti kullanması için çok istiyoruz. Çok da seviyor. Özellikle şeftaliyi seviyor. Diğerlerini sevmiyor. Bitti mi annem?
Bitti.
Bitti. <laughs> Bitmiş.
Hoppa.
Hava çok değişik. Böyle sıcak gibi, ılık gibi, soğuk gibi dört mevsim bir anda yaşıyoruz. Değil mi Damla Su? Damla Su babayı görünce şok oldu. Çok üzgünüm. Üzgün ve süzgünüm diyor. Babamı beklemiyordum diyor burada. Merhaba yap annem. Merhaba yap. Anam.
Evet.
Merhaba yap. Heh. İyi bakalım, görüşürüz. Evet, Gamze Hoca'yı beklerken Damla Su. Önlük taktık arkadaşlar. Çünkü tıraş köpüğü falan oynuyorlar. O önlük şey için, boyama yapması için de evde kullandı. Bak Gamze Hoca da geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Kız ne giydin? Ha? Önlük mü?
Şey, köpük möpük oynarsanız diye.
Ha, tamam.
Hem ağzının hani suyu içinde daha iyi olur.
Güzel. Evet evet iyi düşünmüşsünüz.
Oraya aksın.
Güzel olmuş.
İyi bakalım, görüşürüz.
Nasılsınız?
İyiyim.
Babam almaya geldi bugün sizi.
Evet.
Tamam. Son saatiniz blok herhalde.
Hadi görüşürüz. Aynen hocam. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun, görüşürüz. Bay bay yap anne. Bay bay annesi. Bay bay.
Siz, siz baharı getirmişsiniz ama hava durumu <laughs> hiç baharı getirmiyor ya.
Evet, maalesef ne giysek bilemedik.
Aynen. İyi görüşürüz.
Damla Su. Ses nerede? Huu. Ses nerede? Evet. Ses nerede? Aferin sana. Ses nerede? Ses nerede? Bravo ya. Çok güzel takip ettin. Evet. Damla Su bunu al. Al. Çubuğa tak. Evet, çok güzel. Taktım. Bunu al. Çubuğa tak. Hop. Tut. Taktım. Evet, bunu al. Al. Damla Su.
Hop. Tut. Tak. Taktım. Evet. Bunu al. Bunu al. Burada. Burada. Bunu al. Tak. Evet. Bravo sana. Çak yap bakalım. Çak. Elim nerede? Nerede elim? Oley. Bravo. Evet. Bunu al. Kutuya at. At. Hop. At. At. Evet. Bravo. Bunu al. Damla su. Al. Kutuya at. At. Evet. Çok güzel. Al. Kutuya at. At. Burada. At. Evet. Güzel. Al. Kutuya at. Bravo. Çok güzel. Bunu al. Oo, bunu al. Kutuya at. Evet. Damla su. Top nerede? Top nerede? Bom. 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 Bip bip bip. Nerede topum? Topum nerede? Topum nerede? Evet. Ver. Hop. Verdin. Evet, çok güzel verdin. Şimdi yakala. Hop, geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Yakala. Geliyor, geliyor, geliyor. Nerede topum? Topum nerede? Tut. Evet. Ver bana. Ver. Evet, çok güzel. Çak yap. Hop. Oley. Evet, koydum. Damla su. Tut. İçine koy. Hop. Evet, çok güzel. Tut. Tut. İçine koy. Koy. Hop. Hop. Tut bakalım. Evet. Koy. Bravo. Bunu tut. İçine koy. Olmadı. Koy. Evet, çok güzel. Tut. Tut. Hop. İçine koy. Koy. Evet. Tut.
Tut. İçine koy. Hop. Hop. Evet. Tut. Bunu tut. İçine koy. Bunu tut. İçine koy. Evet, bravo. Çak yap bakalım. Çak çak çak. Elim nerede? Damla su. Çak. Oley. Aferin kızıma.
Buyurun.
Merhaba.
Wow.
Kim gelmiş?
Benim kızım mı gelmiş?
Kim gelmiş?
Hoş gelmiş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Damla Su.
Hoş bulduk. Poyraz merhaba.
Evet, biz balon oynadık.
Poyraz merhaba.
Gel. Damla Su gel. Gel bana gel.
Neden geleyim diyor. Neden geleyim diyor.
Yoruldun mu sen de benim gibi?
Aynen son ders.
Gel.
Hadi. Orada da elleme beni diyor.
Bizim pilimizin bittiği zaman dilimi. Neden ama? Elleyeceğim, elledim. Oh. Oh.
Şey, önlük taktık Gamze Hoca'da da da. En azından hani ağız suyu için bir de bir şeyler oynarsa diye.
Çok doğru bir şey yapmışsınız.
Önlüğü de çıkartmadık.
Bana da hazırlık olmuş oldu. Değil mi Damla Su?
Şey, Damla Su e, konuşmaya çalışıyor evde.
Süper.
Kelime çıkarmaya çalışıyor böyle ama sıkıyor kendini, çıkaramayınca çok üzülüyor.
Şimdi o zaman ne yapacağız? Patlattın mı bir tane?
Böyle nasıl biliyor musunuz? Sıkıyor kendini, köpük köpük böyle çıkartıyor. Babası fark etti. Kelime çıkarmak istiyor.
Peki o zaman dil egzersizlerine yavaş yavaş başlayalım. Ağız egzersizlerine.
Damla Su sana diyoruz.
Duydun mu?
Poyraz. Nerede Poyraz? Poyraz merhaba. Merhaba. Ha. Rüzgar merhaba.
Rüzgar merhaba de.
<laughs> Düşebilirim diyor.
Düşmezsin aslında. Birazdan. Şimdi ben sizi dışarı çıkaracağım Emir. Tamam mı? Teneffüs yapacaksınız. Damla Su sen otur. Seni bir güvene bir alalım. Hı. Kitap oku sen, tamam mı? Ben gelinceye kadar.
Yüzde yüz kesin.
Bak bana bak bana. Damla Su bana bak. Damla Su bana bak. Damla Su ben neredeyim Damla Su? Kime bakıyorsun? Damla Su. Damla Su. Hey!
Onun pilinin bittiği an.
Neden? Göz teması bile kurmak istemiyor şu anda.
Ha, çok uykusu geldi ya.
Sen kitap oku. Tamam mı? <laughs>
Başlattık.
Ben Emir'le Rüzgar'ı götüreyim, tamam mı?
Tamam de annem.
Olur mu?
Olursa alkış yap. Olursa alkış yap.
Damla Su.
Boş verin diyor. Hiçbir şey yapasım gelmiyor.
Bitmiş çocuğum.
<laughs> Aynen.
Hadi gidiyoruz Emir. Hadi Rüzgar, anneye gidiyoruz.
Dur bekle.
Dur bekleyeyim ben. Ben bekliyorum. Hep bek beklemekle geçiyor ömrüm zaten benim.
Dur bir dakika diyor. <laughs> Olmuyor.
Olmuyor bir tanem çünkü yapamadık onu, başaramadık. Çok zorlanıyoruz. Bunun bir tane formülü var, YouTube'dan bulup şekerle deterjanı mı karıştıracakmışız, ne yapacakmışız?
Ya.
Hmm. Dün akşam bakmıştım da yukarı çık çıkamadım. Şeker almak için.
Aa.
Hoşça kalın.
Güzel.
Rüzgar yürüyün hadi bakalım. Yürü anne.
Annem bunu
Emi, bağımsız hareket etme bir tane. Emi. Emi.
Damla Su'nun uykusunun geldiği anlar arkadaşlar. Bakalım. Hadi kitabı oku anne. Hadi oku bakalım ne yazıyor? Ne yazıyor anne? Hah, aç bakalım. Aç. Aç. Aa, çok güzel kitapları varmış Hatice Hoca'nın. Evet, evet. Aynen. Hatice Hoca'nın resimlerine bakın. Hmm. Kimler yaptı bilmem bu resmi. Kesin öğrencileri yapmıştır. Damla Su, ışık açıldı. Evet. Işık açıldı. Elini sokmuyorsun. Çıkar elini. Elini çıkarıyorsun. Hah. Elini sokmuyorsun. Tamam mı? Evet. Şimdi Hatice Hoca'yı bekliyorum.
Aa, burada ne varmış? Damla Su, merhaba. Merhaba. Nasılsın? Elleri öpelim mi? Yanaktan. Ham yapsın mı elleri? Kurbağa. Ham. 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 Yapsın mı? Ham. Ham. Damla Su. Damla Su. Damla Su. Evet. Aa, ne oldu? Ne oldu? Sevdin mi kurbağayı? Tut bakalım. Ham yapalım elleri. Ham yapalım.
Normalde çikolatayı sevmiyor mu?
Çok sever. Ama tek sıkıntı eldiven.
Damla Su zaten çikolata. Eldiven değil mi? Eldivensiz de nasıl çalışacağım ki? Şey yapamıyorum. Bütün çocuklarda aynı problemi yaşıyorum çünkü.
Yoksa ben ne yapıyorum şimdi? Ekmeği sürüyorum, çikolatayı eline veriyorum. Her yerini çikolata ediyor ama her yerini.
Olsun. Sonra yalanıyor mu?
Essin önemli. Aynen.
Yalanıyor.
Hı.
Aferin Damla Su, yala.
Yala anne.
Aferin Damla Su, yala. Oh, çok güzel.
Çocuklar sürekli doktora gidiyorlar ya, eldiven fobisi gelişiyor çocuklarda.
İstemiyor eldiven.
Bütün hemen hemen bütün çocuklar, dil konuşma çalıştığım bütün çocuklar aynı şekilde ama
Şey de istemiyorlar. E, fizyoterapistler falan önlük giydiğinde asla istemiyor.
önlük. Çünkü çok normal, sürekli doktora gidiyorlar ve artık o doktor fobisi oluştu çocuklarda. Ama ben de eldivensiz hiçbir şey yapamıyorum. Bu sefer de çocuklar başlıyor ağlamaya. Üzülüyorum ama. Ama yapacak bir şey yok değil mi bebeğim? Evet Damla Su. Evet. Damla Su tamam. Bak sadece uyaran veriyorum. Hiçbir şey yapmadım bile. Hiçbir şey. Yala Damla Su.
Tadı güzelmiş diyor. Oh, yalan, yalan anne.
Evet evet yala. Aferin, çok güzel. Bakayım.
Gizlice yalanayım ben diyor. <laughs> Çaktırmadan.
Damla Su yala. Dudaklarını yala bir tane. Damla Su.
Ben onu çektiğim için yapıyor. Şu anda. Dur kapat.
Damla Su.
Anne.
Söyle.
Eve gidelim mi kızım? Hadi gidelim. Gitmek istemiyor musun? Ha, belli değil. Tamam.
Düşünüyor şu anda.
Hadi düşünmenin sonuna gel. <laughs> Ha? Söyle.
Bekle. Bir dakika bekle.
Ha.
Gideyim mi ben? Gideyim mi?
Hayır, dur diyor. Vurmak yok aşkım, vurma.
Ne yapıyorsun Damla Su? Ne yapıyorsun?
Saçlarımı keşfediyorum de. Saçları var Damlası'nın.
Söyle bakalım anneye ne yaptık biz? yirmi dakika ağız masajı yaptım. Dil masajı yaptım.
Ben de yapayım hocam onu evde.
Yap. Yap ama e, orada e, kaslar var. O kasları şey yapma. Hani zorlamadan yavaş yavaş yapabilirsin.
Tamam.
Dilini aktif kullanmasını sağlamamız gerekiyor çünkü. Onun haricinde kalktık biraz biz balık kraker yedik kızımla. Ben masaya koydum. O aldı küçük küçük parmaklarıyla.
Yiyor. Evet.
Yedi.
<laughs>
Evet. İnce motor becerilerimizi çalıştık balık krakerle. Sonra kalktık ellerimizi yıkadık. Ama bu sefer ellerimizi sabunladık. Değil mi Damla Su?
Evet. Sus diyor. <laughs> Anlatma.
Ama annem bilsin ne yaptığımızı bir tane.
Evet. Hadi.
Damla Su bana bak. Bana bir bak. Bana bak. Çok güzel bakıyorsun. Aferin sana. Aferin. Hadi bir söyle baba.
Baba.
Baba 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 baba.
Nerede muhterem? Muhterem nerede? Babası bunu almaya gelmiş.
Ah.
Evet.
Baba mı geldi?
Evet. Gel muhterem. Gel. Ha gelmiş hadi.
Kalk. Baba gelmiş.
Hadi. Hadi gel.
Kalk.
Gel.
Kalk hadi.
Hadi gel.
İstemiyor mu? Gitmeyeceğim babaya.
Ben gidiyorum hadi. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Damla Su, ben gidiyorum.
Bay bay de.
Ben gidiyorum. O sa- <laughs> saçlarını <laughs> bilemedim diyor.
Gideceksin mi?
Ne yapacaksın?
Hadi gel. Kalkar mısın Damla Su?
Damla Su. Ne yapacaksın kızım? Damla Su. Bana bak. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Aferin sana. Çok güzel baktın. Aferin benim güzel kızıma. Sen ne kadar güzel bakıyorsun Hatice'ye.
Ağza bak. <laughs>
Ne oldu?
O bilgili bakışı. Ben biliyorum bakışı.
Gidecek misin?
Eve gidelim hadi, eve. Mamalar yiyelim.
Gidecek misin?
Bil- Bilmiyorum diyor.
Bilmiyor musun? Bilmiyorsun.
Hadi gel.
Düşünüyorum.
O zaman ben gidiyorum hocam ya. Kendinize iyi bakın.
Gitsin anne değil mi? Bay bay de anne.
Hadi görüşürüz Damla Su.
Bay bay.
Siz burada kalın, tamam mı? Hadi burada kalın, ben gidiyorum.
Bay bay de anneye, bay bay. Bay bay.
Bay bay yap. Kaldır elini. Görüşürüz Damla Su, sen Hatice Hoca'nın evine git.
Bay bay.
Bir hafta sonra alırım seni.
Evet, haftaya gelirsin. Olur mu Damla Su?
Hayır de.
Ha?
Annemsiz yapamam de. Hadi.
Annen de sensiz yapamaz ki.
Hadi.
Nay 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 nay. Nay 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 nay. Derere, derere, derere. Aa! Seni var ya.
Yandan Halimem yandan. Şey yapıyoruz, bu parmakları çalışsın diye. Bir tane bebeğin e, düğmesi var ortada.
Hı hı.
Onu koyuyorum önüne, kendi buluyor, basıyor. Kendi buluyor, basıyor. Şu ellerini hani kavrasın diye.
Popit de alabilirsin. Popit var mı evde?
Aa yok, ondan alayım.
Popit'i biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Tamam, bir tane popit al.
Tamam.
O da böyle yumuşak ya.
Evet.
Hoşuna da gider onun.
Hadi gidelim annem, saat geldi.
Hadi yürü.
Hadi gelir misin?
Hadi gidecek misin?
Hadi gel.
Kalk. Gitmeyecek. Gitmeyecek vallahi.
Gel.
Baksana sınıfı ne hallettik.
<laughs> Ay.
<laughs> Siz de görüşürüz.
Hadi kendinize iyi bakın hocam. Görüşürüz.
Damla Su, seni seviyorum. Bak kapıyı kapatıyorum.
Heh.
Hadi gidiyor benim kızım.
Yürü. Boş ver diyor.
Yok. Hiç de gidesi yok.
Evet, kapanışı. Artık arabaya geçtik. Damla Su, eve gidiyoruz. Nasıl geçti annem ders? Çok verimli geçti değil mi? Hatice Hoca ve Gamze Hoca. Ellerine sağlık. Emeğine sağlık. Herkese iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.